Mecettin! Mecettin! Mecettin!
Oldu anne.
Saat dokuz oldu, yapmayı düşünmüyor musun sen? Okula geç kalacaksın şimdi.
Anne niye uyandırmadın beni? Şey, alarmım niye çalmadı benim?
Geç kalacaksın şimdi. Hadi Mecettin hadi. Hadi. Heh, oğlum al şemsiyemi de buldum al. Aldım şemsiyemi de aldım gidiyorum. Hadi dur oğlum dur dur dur. Al oğlum şapkanı da güzelce. Daha dün yıkadım oğlum. Heh, al bakayım. Anne bu. Tamam tamam hadi. Hadi ben gittim. Cam sili unuttum kız, cam sili. Ya anne cam sili ne yapacağım ya? Cam sili ne yapacaksın, benim beynim gitti. Hadi Mecettin git hadi hadi. Tamam oğlum hadi iyi dersler hadi. Hadi. Uf geç kalacağım ya. Uf, geç kaldım, kesin geç kaldım ya.
Bir dakika. E bugün pazarmış ya.
Uf, anne ya. Uf. Hah, ne oldu oğlum, bir şey mi unuttun? Anne. Ay ne kadar tatlısın o fotoğrafta ya. Daha küçüktün o zaman.
Ya fotoğrafa bakma, tarihe bak anne.
Ne bugün ya? Ha, ay oğlum var mıymış oğlum ya? Ben de unuttum. Hadi hazır kalkmışken git bir bakkaldan çekirdek al ve kahve. Evde kahvem bitti benim. Al al hadi. Bunun için uyandırdın değil mi anne ya? Oğlum hadi. Kalan paraya kendine bir şey alırsın.